Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Hafta sonu eğitimde bir cümle söylediniz, daha doğrusu bir kalıp ve bütün salon bir o dedi. <laughs> Kendi ailenin evlatlığı olmak. Bu nasıl bir şey?
Şimdi evlatlık biliyorsun verilen ve alınan bir şey. Senin çocuğun olmuyordur. Başkasının evladını edinirsin. Böylelikle bir çocuğun olur ve ebeveyn olursun ve korunmasız bir manada bir çocuğa da yol göstermiş olursun. Bazen de senin işte fazladan evladın olur. Bakamazsın veya başka bir sebeple kardeşinin çocuğu yoktur. Kendi çocuklarından birini bir başkasına verirsin. Buna çok denk geliyoruz biliyorsun Anadolu'da. Şimdi evlatlık meselesine baktığın zaman temelde şöyle bir sıkıntımız var. Ee, Türk filmlerinde de bilirsiniz, eski Türk filmlerinde yetmişli seksenli yıllarda çok e, bu senaryolar işlendi. Şimdi bir çocuk, senin çocuğun e, bunu bilme hali başka bir şey. Bir de senin çocuğun olmadığını bilmek ya da bunu hissetmek başka bir şey. Ne demek istiyorum? Dikkat edersen böyle işte Edison, işte değil mi? Böyle hani çocuk evlat edinir, düzgün bir adamdır filan hani böyle. O çocuğa ne yaparlar? Papyon taktırırlar, piyano çaldırırlar, bilmem ne dersi aldırırlar, bilmem ne lisesine gitmek zorundadır o çocuk. Altını çiziyorum, zorundadır. Çünkü onların evlat hevesini ve hasretini gidermek zorunda olduğu için o piyanoyu çalmazsa, o yabancı dili böyle konuşamazsa, iyi bir böyle tabela bir liseye gidemezse ne olur?
Sanki bizim ailemizden değilmiş gibi.
Hani biz sana iyilik yapıyoruz ve sen nankörsüne yakın değil mi bir şey olur.
Tabii karşılığını ver.
Bunu evlatlık sendromu diyorum ben. Dolayısıyla bazen özbeöz evladı olmamıza rağmen ailemizde bize böylesi muamele yapılır.
Hmm.
Sırf biz başka bir partiye oy vereceğiz diye, sırf biz onlardan farklı bir yaşam güdüyoruz diye, sırf biz onlardan daha farklı düşünüyor olabiliriz ya da onlardan daha başarılıyız, daha zenginiz filan olduğunda bazı aileler, bazı sistemler evlatlarına bunu çok ciddi bir şekilde yansıtırlar.
Ve bu dışlanma enerjisiyle çocuk belli oranlarda suçluluk hisseder ve bu suçluluğunu bastırabilmek için onların ihtiyaçlarını karşılamaya başlar. Ya düşünebiliyor musun? Bir anne diyelim dört tane çocuğu var. Şunu yapabiliyor. Örneğin en küçük çocuk en varlıklı, en zengin çocuğa dönüştü. Çok iyi okudu, akıllıydı, becerikliydi filan. Geliyor işte annesini ziyarete geliyor bu çocuk. Ya ablanın da biliyorsun eniştesinin işleri bozuk. Yani işte arabaları da yok. Yeğenlerin okula biraz zor gidiyor. Hani sizin şirkette filan araba veriyorlar. Senin araban hani boş yatıyor. Onu böyle ablanlara versen. Ondan sonra geliyor işte abin de biliyorsun çok talihsiz, gene işten çıkarmışlar. Biraz üzgündü, iki gün önce gördüm böyle kredi kartı varmış, yarın son günüymüş filan.
Buyur vicdan. <laughs>
Bu vicdani yükü e, veriyorlar ve bir şekilde yapmak zorunda kalıyorsun. Abinin, ablanın, kardeşinin borcunu öde. Abinin, ablanın evlendiği kişinin eksikliğinden ötürü araba ver, bilmem ne yap, düğününe katkıda bulun filan. Böylelikle ne oluyor? Kişi aidiyetini yitirmeye başlıyor sistemine karşı. Ondan sonra evlatlık sendromu dediğim şeyi hissediyor. Aidiyeti kırıldığı için ya aşırı ait olmak istiyor bir yere, ki bu genelde şirketi ya da işi oluyor. En iyi çalışanlardan birine dönüşüyor. Ya da aidiyeti tamamen kırılıyor. Resmen bavuluyla yaşayan bir insana dönüşüyor. Ben öyle insanlarla çalıştım ki her sene ev değiştiren. Yani biz diyor on beş yıldır İstanbul'dayız, on iki tane ev değiştirdik diyor. Ya taşınmak öyle çok kolay bir şey değil. Hem duygusal yükü olan hem maddi yükü olan, değil mi?
Tabii.
Ee, yani onu katla, bunu yeni işte elektriği kapat, onu aç, taşın, et, parasını öde. Oraya uygun koltuk, buraya uygun işte perde filan. Dolayısıyla ben bunu kendi ailenin evlatlığı olmak olarak addediyorum. Bir ailenin pekala üyesi olmana rağmen diğer üyelerinden sorumlu tutulmak, yapmadığında dışlanma tehlikesi, sevilmeme tehlikesiyle, riskiyle burun buruna getirilmek ve bir çeşit e, bizde ya bizden ol ya bizden olma gibi bir yere getirilmek olarak düşünüyorum.
Bazen de başarısız olarak bunun bedelini ödeyenler oluyor mu?
Tabii ki tam onu söyleyecektim. Bu her zaman böyle parlak olmayabilir. Bazen de çok başarısız olursun. Ailenin en başarısızı filan olursun. Bu sefer de seni başka türlü suçlamaya başlarlar.
Ee, sonuçta hep suçlanırsın. Sen bizim nasıl çocuğumuz oldun? Yani abine bakıyorum, kardeşine bakıyorum, ablana bakıyorum, sana bakıyorum. Bunların hepsi okudu, sen niye okumuyorsun? Ya da anlatabiliyor muyum? Yani onlar işte başarılı, sen haylazsın. Sen ne kadar hareketlisin. Sen nasıl bizim çocuğumuz oldun? Ben bunu evladına söylemiş anne babalar biliyorum.
Seni doğuracağıma taş doğursaydım.
O da var da hani bazen kardeşler de bir akran zorbalığı gibi akraba zorbalığı yapıyor.
<laughs> En uç noktalarından biri. Hmm.
Küçükken daha kardeşiyle aklı sıra e, oyun oynayacak ya, seni aslında biz çöplükten aldık. Seni aslında çingeneler getirdi gibi şakalarla o kişinin e, bağlanması ve aidiyet duygusu ciddi zedeleniyor. Şimdi burada e, en temel sorunu söyleyeyim sana bak. Büyük küçüğe verir, küçük büyükten alır. Ebeveynle çocuk arasında orantısız bir ilişki vardır ve bunun doğası budur. Büyük daima verir, küçük daima alır. Küçük daima alır, büyük daima verir. Tamam. Burada biz evlatlık aldığımızda ilk defa şöyle bir şey olur. Büyük de çocuktan almış olur. Ebeveyn olur onun sayesinde. Ve hayal kurduğu çocuğu genellikle projekte eder. İşte papyon giyen, işte İtalyanca konuşan değil mi? Bilmem ne lisesine giden, piyano çalan, gitar çalan, viola filan, bale yapan filan.
Piyano çalan.
Dolayısıyla bu topraklarda ne yazık ki çocuktan çok alınıyor. Bizim bazı aile sistemlerimizde çocuk ailenin sorumlusuna dönüştürülüyor. Büyüğün küçüğe vermesi gerekirken küçükten pekala isteniyor ve bu alenen yapılıyor. Seni babana yardımcı olasın diye doğurduk. Seni anana mutfakta yardımcı olsun diye yaptık. Biz seni bize yaşlılıkta bakasın diye doğurduk gibi bir çocuğa yüklenebilecek en ağır sorumluluğu yüklüyoruz.
Pekala. Soru. Bir ebeveyn neden böyle davranır çocuğuna? Kendi alt dinamikleri neler olabilir?
Şimdi baktığın zaman o da kendi ebeveyninden alamamış bir kişi olduğu pekala hemen gözlemlenebilir. Çünkü ebeveyninden alabilmiş bir çocuk zaten alabilmişliğin getirdiği olgunlukla hayata devam eder. Almış olmayı bildiği için vermeyi de bilir. Çok çocuklu sistemlerde ve fakirliğin olduğu yörelerde ya da zamanlarda doğal olarak kendi ebeveyninden de alamadığı için o da kendi ebeveynine işte yaşam işlerinde tarlada, orada, burada değil mi? Ee, çıraklık yaparak parayı getirmek, Yaşam işlerinde katkıda bulunduğu için doğal olarak o da kendi öğrendiği, yaptığını çocuğuna yansıtıyor. Diyor ki sen de bana bakacaksın. Çünkü ben babama baktım diyor. Ben on iki yaşında çıraklık yapıyordum. İşte beş lira yevmiye alıyordum. dört lirasını ya da beş liranın tamamını babama veriyordum diyor. Ama bu çocuklar üstünde çok büyük bir yüktür. Çocuktan alınmaz, çocuğa verilir. O yüzdendir ki çok üzgünüm. Bu topraklarda sıklıkla bu e, işte ensest vakalarına, bu çocuk çocukların cinsel istismarına çok sık rast geliyoruz. O kadar çünkü bazı yörelerde kültürel olarak çocuktan almak serbest ki, çocuktan istemek serbest ki, e, çocuktan varlığını, parasını, emeğini, zamanını istiyorsun, bedenini niye istemeyiz?
Halbuki o küçük bir kaynak. Son soru. Diyelim ki biz bunu fark ettik ve ebeveynimize, ebeveynlerimize vermeye başladığımızı fark ettik. Ama bir yetişkiniz ve bunun farkındayız. Buradan nasıl çıkacağız?
Nezaketle sınır çizerek. Ben, benden büyük olan kişinin yaptığı evliliği herhangi bir kaynağını tamamlamakla mükellef değilim. O benim büyüğüm. Artık zaten evlenmiş, kendi sistemini kurmuş. Benim için yapabilecek artık bir şey yok. Herkes kendi sistemini yönetecek. Küçükten, büyükten bu anlamda istemeyecek. İstemekten utanacak. Sizden isteniyorsa da nezaketle sınır çizeceksiniz ve vermemeyi başaracak kadar kendi suçluluk duygunuza katlanacaksınız. Çocuğa verilir, çocuktan alınmaz.
Lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin.